Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَمَا مِنَّا إِلَّا لَهُ مَقَامٌ مَّعْلُومٌ وَإِنَّا لَنَحْنُ الصَّافُّونَ وَإِنَّا لَنَحْنُ الْمُسَبِّحُونَ وَإِنْ كَانُوا لَيَقُولُونَ لَوْ أَنَّ عِندَنَا ذِكْرًا مِنَ الْأَوَّلِينَ لَكُنَّا عِبَادَ اللّٰهِ الْمُخْلَصِينَ. Sadakallahul azim. Okuduğum ayetler Saffat suresinden 164, 165 ve mütakip ayetler. 164. ayette وَمَا مِنَّا إِلَّا لَهُ مَقَامٌ مَعْلُومٌ. Aramızda belirli bir makamı, belirli bir yeri, belirli bir konumu olmayan hiç kimse yoktur. İfade böyle 164. ayette. وَمَا مِنَّا إِلَّا لَهُ مَقَامٌ مَعْلُومٌ. Aramızda belirli yeri olmayan, yerde derken makam ifadesi geçiyor. Makam demek yani orada vazifeli bulunuyor. Orada kıyam halinde, görev halinde yattığı, öylece durduğu bir yer değil. Orada bir vazifesi var, görevi var ve konumu belli. Aramızda konumu, görev yaptığı yeri, vazifeli bulunduğu yeri belli olmayan hiç kimse yoktur. وَمَا مِنَّا إِلَّا لَهُ مَقَامٌ مَعْلُومٌ. 164. ayetteki bu ifade bizi daha önceki derslerimizde konu ettiğimiz 150. ayette, 150. ayet, 151. ayet ve 152. ayetteki mevzuya geri döndürüyor. Orada Kureyş müşriklerinin melekleri Allah'ın kızları kabul ettiklerini, onlara Cenab-ı Hakk'ın uluhiyetinden pay verdiklerini, dolayısıyla Allah'tan bekler gibi meleklerden de bir şeyler bekleyebildiklerini, meleklere de dua ettiklerini konu etmiştik. Allah'ın kızları olan meleklerin putların sureti içerisine gelip girdiklerini, dolayısıyla o meleklere yani Allah'ın kızlarına onların ifadesine göre putlar üzerinden ibadet ettiklerini düşünüyorlardı. Allah'ı ikna edemedikleri yerlerde Allah'ın kızlarını ikna edebileceklerini düşünüyorlardı.
Şimdi melekler kendileri diyorlar ki, meleklerin dilinden Cenab-ı Hak onlara söyletiyor ki وَمَا مِنَّا إِلَّا لَهُ مَقَامٌ مَعْلُومٌ. Bizim aramızda yeri belli olmayan kimse yok. Bu ne demek? Biz bir yere kendi başımıza gidemiyoruz bile. Nerede olmamız gerekiyorsa orada mecburi bulunmak durumundayız. Bir yerdeysek oraya emredildiğimiz için gitmişizdir. Bizim kendi başımıza gezdiğimiz, kendi inisiyatifimizle hareket ettiğimiz bir saha söz konusu değil. Kendi başına hareket edemeyenin başkasına nasıl bir faydası söz konusu olabilir? Bir inisiyatifi olsa önce onu kendisine kullanır. Bir hareket sahası olsa önce kendisine kullanır. Bunlar Allah'ın kızları, Cenab-ı Hakk'ın uluhiyetinden pay sahibi. Bunlar da bir şeyler çeviriyorlar. Evet, büyük dağlar olmasa da ufak tefek işler yapıyorlar diye düşünen Kureyş müşriklerine Cenab-ı Hak meleklerin dilinden cevap veriyor. وَمَا مِنَّا إِلَّا لَهُ مَقَامٌ مَعْلُومٌ. Bizim aramızda yeri belli olmayan yok. Mukarrabin meleklerden tutun, en üst meleklerden tutun, en alttaki meleğe kadar hepsinin konumu belli. Konumu olması gereken yerde. Ancak o şekilde hareket edebiliyor. Ancak o şekilde konum değiştirebiliyor. Meleklerin dilinden Cenab-ı Hakk'ın bize haber verdiği bu bilgi, önceki ayetlerde bize cinlerle ilgili olan malumatı da hatırlatıyor. Onlar bazı kimselerde cinler ile Allah arasında nesep bağı öngördüler. Cinler ile Allah arasında nesep olabileceğini, olduğunu inançlarına kattılar. وَجَعَلُوا بَيْنَهُ وَبَيْنَ الْجِنَّةِ نَسَبًا. Allah onların bu inançlarına, onların bu batıl düşüncelerine, zanlarına şu ile cevap verdi. Muhakkak ki وَلَقَدْ عَلِمَتِ الْجِنَّةُ, cinler kesinlikle bilmişlerdir ki اِنَّهُمْ لَمُحْضَرُونَ, hazır edilecekler. Bir gün tutuklanacak ve huzura getirilecekler. Cinlerin şu an için belli bir iradeyle aynı biz insanlar gibi yaşıyor olmalarına rağmen çok iyi bildikleri bir şey var ki bir gün tutuklanacaklar. Bir gün huzura getirilecekler. Biz insanlar nasıl biliyorsak ki küçüğümüzden büyüğümüze muhakkak bir gün tutuklanacağız. Bir gün muhakkak ölüm bizi yakalayacak ve her şeyimiz hayatta bitecek. Cinler de bunu biliyorlar. Cinlerin bu bilgisini Cenab-ı Hak bize gönderip cinler böyleyken nasıl Allah'ın çocukları olabilir, Allah'ın zürriyetinden olabilirler? Allah'ın zürriyetinden olan, ilahlıktan pay sahibi olan birisi gün gelir de tutuklanır mı? Gün gelir de huzura çıkarılıp sorgulanır mı? Diye cinlerin konumunu da, cinlerin de ilahlıktan nasipsiz olduklarını, ilahlığın sadece Bütünüyle yekpare Cenab-ı Hakk'ın elinde olduğunu bize düşünmemizi Cenab-ı Hak sağlamıştı. Şimdi aynı düşünceyi melekler üzerinden sağlamamızı, gerçekleştirmemizi istiyor. Sizin bu dediğiniz melekler nasıl Allah'ın kızları olacaklar ki? Bunların konumları bile bellidir. Bulundukları yerde ellerinde orada bulunmalarını gerektiren bir emir vardır. Bu konu açıldıkça hep Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ile Hazreti Cibril arasında geçen o hadiseyi hep hatırlıyorum. Bir dönem fetret, vahiyden yana fetret gerçekleşince, yani Hazreti Peygamber'e bir zaman vahiy gelmeyince, ki bu hayatında birkaç defa tekrarlandı. Sallallahu aleyhi ve sellem böyle zamanlarda vahyi özlüyordu. Neden gelmediği, niçin gelmediği, hele hele ilk zamanlar büyük sıkıntıya kapılıyordu. Yani artık gelmeyebileceği korkusuna da kapılıyordu. وَالضُّحَى وَاللَّيْلِ اِذَا سَجَى مَا وَدَّعَكَ رَبُّكَ وَمَا قَلَى Ayetleri yine böyle bir fetret döneminden, böyle bir vahyin kesildiği bir zamandan sonra geldi. Cenab-ı Hak Hazreti Peygamber'e مَا وَدَّعَكَ رَبُّكَ, Rabbin sana veda etmiş değil. وَمَا قَلَاكَ, Rabbin seni terk etmiş de değil. Çünkü Hazreti Peygamber herhalde artık bana veda etti. Bundan sonra herhalde bana artık melek göndermeyecek, vahiy göndermeyecek diye üzüntüye kapılmıştı. Muhtemelen 40 gün yahut daha uzun bir zaman kesilen vahiy dolayısıyla. Yine vahyin kesildiği bir dönemde Hazreti Peygamber sürekli Cibril Emin'i gözüyle yokluyor, onu bekliyor, umuyor. Ancak uzunca bir zaman görmediği için de büyük bir hasrete kapıldı. Neticede Hazreti Cibril Emin geldiğinde ona niçin uzun zamandan beri gelmediğini, niçin görünmediğini sorunca, yanılmıyorsam rivayette Hazreti Cibril Emin vahiy olmadığını söylemiş. Vahiy yoksa bile sen yine bir uğrasaydın, gelseydin şeklinde Hazreti Peygamber'in serzenişi olunca o bir zaman sonra şöyle bir ayeti getiriyor Hazreti Cibril. Estaizu billah. وَمَا نَتَنَزَّلُ إِلَّا بِأَمْرِ رَبِّكَ. Biz Rabbinin emri olmaksızın inmiyoruz. Hiçbirimiz. وَمَا نَتَنَزَّلُ إِلَّا بِأَمْرِ رَبِّكَ. Yani vahiy yok ama ben gideyim şöyle Hz. Muhammed'i sallallahu aleyhi ve sellem bir gezeyim, dolaşayım, üzülmüştür, sıkılmıştır. Böyle bir şey yapma inisiyatifimiz yok. Biz sizler gibi değiliz. وَمَا نَتَنَزَّلُ إِلَّا بِأَمْرِ رَبِّكَ. Rabbinin emri yoksa bizim inişimiz söz konusu değil.
Lehu ma beyne eydina. O bizim önümüzü de kuşatmıştır. Ve ma halfena. Arkamızı da kuşatmıştır. Ne geçmişte biz Cenab-ı Hakk'ın iradesi dışında bir şey yapabildik, ne de gelecekte biz Cenab-ı Hakk'ın iradesi dışında herhangi bir şey yapabiliriz. Bütün anımız saniyesine kadar Cenab-ı Hakk'ın kuşatması altındadır. Bize bırakılan şu arada da teneffüs etsinler, şu arada da dinlensinler yahut ne biliyorsa biraz da onu yapsınlar, rahatlasın. Böyle bir şey yok. Biz emir altındayız. Ne emir ediliyorsa onu yapıyoruz. La ya'sûnallâhe mâ emrahum. Allah'a asla asi olmazlar. Ve yef'alûne mâ yu'marûn. Ve ne emrediliyorlarsa onu yaparlar. Emir neyse onu gerçekleştirirler. Şuraya git, şurada onu falancayı bulacaksın, orada onun canını al. Gider o koordinatlarına, o konuma, o kişi oradadır, hiç şaşmaz ve orada onun canını alır. Veya git falanca yerde filanca işi yap, gider o falanca yerde o iş oradadır, onu yapar. Yine bir rivayet var Hz. İdris Aleyhisselam'la ilgili. Bu İsrailiyat kaynaklı bir rivayet. Ancak Kur'an'da وَرَفَعْنَاهُ مَكَانًا عَلِيًّا ayetiyle mutabakatı dolayısıyla müfessirler bunu zikretmekten kendilerini alamamışlar. Hz. İdris Aleyhisselam'a Cenab-ı Hak veya bunu bir melek üzerinden mi öğreniyor? O gün için dünyada gününü onun kadar bereketli geçiren, yani onun kadar çok sevap kazanan kimse olmadığı bilgisi geliyor. Çok güzel ibadet ediyor. Hal böyle olunca Hz. İdris Aleyhisselam kendisine gelen meleğe, vahiy meleğine yahut başka bir meleğe Cenab-ı Hakk'a dua etmek istediğini, daha fazla ömür için, çünkü çok güzel günler geçirdiğini, çok güzel ibadet ettiğini vesaire söylediği rivayette geçer. O melek de demiş ki o zaman beraber yükselelim göğün falanca katında, orada ölüm meleğinin yeri var yahut orada olur. Ona biz senin durumunu söyleyelim, o da Cenab-ı Hakk'a arz etsin gibi bir girişi var rivayetin. Bunlar birlikte yükselirlerken üçüncü kat semada ölüm meleği de oraya doğru geliyor. Ve orada bunları görünce iki melek arasındaki konuşmada ölüm meleği diyor ki diğer meleğe, Hazreti İdris Aleyhisselam'la olan meleğe, ben de diyor yani diyordum ki Hazreti İdris'in üçüncü kat semada ne işi var? Bana verilen görev emrinde üçüncü kat semada İdris'in canını al şeklinde emir var.
Ben de diyorum ki İdris yeryüzünde yaşıyor. Yani İdris'in 3. kat semada ne işi var? Geldim sizi burada gördüm. O da diyor ki biz de böyle bir sebeple yukarı doğru çıkıyorduk. O arada tabi Hazreti İdris Aleyhisselam'ın canı alınmış durumda. O vakit, o saniye ve o zaman itibariyle. Bu ifadeyi, bu yorumu veya bu rivayeti وَرَفَعْنَاهُ مَكَانًا عَلِيًّا ayetine, biz onu yüksek bir yere yükselttik ayetine hamlederek, onun bir tefsiri görerek tefsirlerde geçer. Bunu niçin anlattım? Deminki söylediğim, yani bir ölüm meleği düşünün mesela. O ilgili yere gider. Falanca yerde falanca adamı falanca konumda bulacak ve orada görevini yapacak. Melekul mevtillezî bukkile bikum diyor Cenab-ı Hak ayette. Sizin için kendisine vekalet verilmiş, yani görev verilmiş ölüm meleği. Herkes için böyle bir melek söz konusu. O ne vakit nerede alacağını bilir ama o insanın oraya o vakitte nasıl intikal edeceğini, o onun ilgi sahasında değil. O onu sürükleyip oraya getirecek olan da değil. O bilgiyi Cenab-ı Hak'tan almış, o vakitte gittiği yerde gittiği kimseyi hali hazırda bulur. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın ilmi hususunda bu noktada herhangi bir şaşma, herhangi bir ileri geri la yestahirune sa'aten ve la yestakdimun. Öleceği yere kişi ne bir saat gecikebilir ne de bir saat o öleceği yere erken gidebilir. Çünkü